Mavi Şimşekler oyun alanına geliyorlar. Adana Demirspor'un Avrupa Kupaları tarihinde evinde oynadığı ilk maç bu. Rakibimiz Cluj. Turu geçmek için umudumuz oldukça yüksek. Burası Türkiye futbol haritasının en özel kentlerinden birisi Adana. Ve Adana Demirspor taraftarı Avrupa Kupalarına merhaba diyor. Benjamin Stambouli ve Kamora maç öncesinde seremoni için hazırlar. İlk maç Romanya'da 1-1 berabere bitmişti. Rövanşta turu istiyoruz. Başarılar Mavi Şimşekler. Stambouli. Stambuli'den Belhanda'ya. Younes Belhanda döndü yüzünü kaleye. Belhanda şimdi yerden oynadı. Ndiaye ceza alanı içi. Ndiaye bıraktı. Yusuf Sarı solunu aldı. Yusuf şimdi kaleye doğru dışarı. Yusuf Sarı. İyi geldik, etkili geldik. Yusuf Sarı ile kaleyi test ettik. Belhanda'dan Stambouli. Stambouli. Stambouli pasını da verdi. Ndiaye yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Krasniqi. Ermal Krasniqi. Krasniqi orada Svensson. Bravo Svensson. Avunu'yla atakları devam edecek. Ortayı yaptı Avunu. Birligea. Şans anı bizim için. Uzaklaştırmak lazım. O topu uzaklaştıramadık. Avunu yine üst üste tehlikeler kalemizde. İlk kez bu kadar tedirgin olduk. Birligea direkten dışarı çıktı top. Ayeti. Yeboah, Birligea. Birligea yana ağlar. Tehlikeli bir isim Birligea. Sezona da iyi başladı. Belhanda. Ortayı yaptı. Belhanda. Ayeti karşılıyor. Dönen top. Emre vurdu. Dışarı çıktı top. Estetik bir vuruş denedi Emre Akbaba. Yine Belhanda. Ortayı yaptı. Belhanda yakın direk gol! Gol, gol, gol! 1-0 öndeyiz Cluj önünde.
Akintola seviniyor. Aradığımız golü buluyoruz. 1-0 öne geçiyoruz.
Bu sefer Belhanda hakikaten neredeyse ağzının içine attı topu. Yani bu artık orta değil, pas. İki adımdan
İşte Younes Belhanda yakın direğe ortaladı. Topu ağlara gönderiyor David Akintola.
dokunmak kaldı. Hakikaten ağzının içine attı topu.
Stambuli. Stambuli, Şerif. Yusuf. Uzak mesafe Yusuf. Dışarı çıktı top. Alkış alıyor bu deneme. Yeboah. Svek. Birlicea kafayla içeri çevirdi. Yakın mesafe. Krasniqi top dışarı çıkıyor. Tehlikeli geldi Cluj. Kreşic topu kaybetti. Rodriguez. Ortayı yaptı Akintola. Akintola içeri çevirdi. Yanağlar. Semih. Rodriguez. Rodriguez ortayı yaptı. Sava boşta kaldı. Yusuf orada hata aradı. Yusuf araya girdi. Kale boş. Şimdi boşta kaldı Şerif Ndiaye, olmadı. Gravillon, Gravillon, Gravillon sıyrıldı. Gravillon hala kendisinde. Vurdu Gravillon Sava. Razvan Sava. Semih öncesinde Yeboah. Birlicea. Penaltı. Kırmızı kart Gravillon. Bu pozisyonda penaltı ve kırmızı kart Gravillon için. Verboomen.
Ben topa müdahale dışında çok bir şey görmüyorum. Evet, biraz riskli bir giriş ama topa müdahale ediyor. Yani burada yerdeki ayakla da bir hareket görmüyorum. Bilmiyorum. Yani
Mogoş topun başında. Mogoş, Mogoş, ah Karaçiç, ah ya. Tutabilirdi topu. Büyük şanssızlık olsun, 1-1 daha vakit var.
Ya vakit olmasının ötesinde 1-1 şu anda eşitlik de var. Yani bu skor bizi de elemiyor. Turu getirmiyor sadece. Onun için taraftarın da oyuncuların da herkesin çok dikkatli olması lazım.
Ayeti bir kez daha. Şimdi araya girdi Şerif Belhanda. Younes Belhanda. Belhanda pasını verdi Şerif Ndiaye'ye. Çaprazda Şerif. Açı daraldı Şerif.
Yusuf geldi. Yusuf vurdu. Az farkla dışarı. Yevhen Konoplyanka. Konoplyanka dışarı vurdu. Tatsidis. Konoplyanka. Kamora. Tatsidis. Karaçiç. Karaçiç iki hamle Karaçiç. Karlo Muhar Karaçiç. Stamboli paslaşarak kullandık. Belhanda sekti top. Gol pozisyonu, gol! Allah'ım gol! Ndiaye attı. Şerif Ndiaye attı. 90 artı 4 gol! Gol, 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 gol! Bir kişi eksiz ama attık golü. Şerif Ndiaye! Gol, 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 gol! Adana ayakta! Türkiye ayakta, gol! İşte burada Şerif Ndiaye önünde kaldı. İlk başta sihir yapmıştı. Burada da bitirdi pozisyonu Şerif Ndiaye. Taç atışını kullanacak Cluj. Tatsidis. Dışarı. Dışarı. Ve bitti. Ve bitti. Çok yakıştı. Avrupa Adana Demirspor'a çok yakıştı. Geçiyoruz turu. Üçüncü eleme turuna biz gidiyoruz. Adana Demirspor'umuz 2, Cluj 1 maç sonucu. Helal olsun. Bir kişi eksik. Bu zafere helal olsun. Bu sıcakta, bu nemde herkese, tüm futbolculara, tribünlere helal olsun.